Ali Rıza dönme değil. Mustafa Kemal Paşa'nın da babası da değil. Asla.
Nasıl yani?
Asla. 5 yaşındaydı Ali Rıza onunla anasıyla evlendiği zaman. Mustafa Kemal Selanik'te doğmamış, Yenişehir turnuvasında doğmuştur. Başkasının oğludur. Bu bahis dikenli bir sahadır. Ben buraya girmek istemiyorum.
Peki.
Beni hayatta birkaç defa deli saydılar ama ben belli ölçülerde deliyim.
Bakın şu belgeyi görüyor musunuz? Bu belge sizin amcaoğlunuz.
Evet.
Ahmet Mehmet değil, amcaoğlunuz.
Evet.
Halit Ziya Uşaklıgil.
Evet.
Beni mecbur etmeyin burada bütün vatandaşların karşısında bu mektubu okumaya beni mecbur etmeyin.
Aman efendim, onun neden olduğunu
Ve müsaade edin. Müsaade
Tamam, bir saniye, bir
biliyorsunuz.
edin.
saniye.
Ben de o zaman ama başka şey okurum size.
Şimdi bakın daha.
Tamam. Tamam. Bir
Okuyun.
Buyurun okuyun.
saniye, bir saniye.
Okuyun.
Bu hayır, hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Buyurun okuyun o zaman.
Okuyacağım, okuyacağım.
Ben de o zaman okurum başka şey.
Mehmet Bey bir saniye lütfen buyurun.
Tabii okuyun, niye okumayacaksın?
Okuyun.
Hayır, Eriş Beyciğim.
Vedat boşanma sebebi değildir.
Eriş Bey. Tamam Mehmet Bey bir
Boşanma sebebi
Değildir.
saniye.
söyleyin.
Ama
Mehmet Bey bir saniye, bir
Söyleyin.
gerçeği okursam çok
saniye, bir saniye.
Niye çekin?
Tamam.
kötü olursun.
Tamam.
Hayır efendim.
Mehmet Bey.
Dudaklarımız uçuklayacaksa uçuklasın.
Bir saniye, bir saniye. Eriş Bey buyurun siz.
Bakın ben diyorum ki, şimdi okuyacağım zaten, beni mecbur ettiniz.
Tamam. Yok yok, hayır, hayır.
Şimdi ben diyorum ki
Girmeyin.
Bakın orada girerseniz başka şey okurum.
sizin amca... Oku efendim, niye okumuyorsun? Halk bilsin.
Tamam.
Yani takipçileriniz.
Rıza Nur çıktığı zaman 68 senesinde Eyüp Sabri Kalyoncuoğlu vardı. Eski bir subay. Sonra Nakşi Şeyhi oldu. Bizim Fahri'nin şeyhi. Onun bir damadı vardı. Mühendis. Bultan adında bir genç. O sırada neresi orası? Bu havaalanına doğru giderken Merter. O vaktiyle orası çiftlikti. Merter çiftliği diye. O adam, o çiftliğin sahibini bizim talebeliğimizde oğlu öldürdü. Üvey oğlu. O Merter çiftliğinde orası şehirleşince marangozcular sitesi mi? Manifaturacılar sitesi mi? He? Keresteciler sitesi. Eline sağlık Ahmet. Öyle bir site yapılıyordu. Bu Bultan da orada mühendis olarak çalışıyordu. Bir gün dedi ki Benim çalıştığım Keresteciler sitesinde Latife Hanım'ın yeğeni, halası oluyor, kardeşin çocuğu. Benimle birlikte mühendis olarak çalışıyor. Ben de dedim ki şu Rıza Nur'u al, ona götür. Halasıyla ilgili şu satırları göster. Mustafa Kemal neden boşanmış ondan? Rıza Nur kanunen nakli suç teşkil eden bir vaka anlatıyor. O da kitabı aldı gitti. Sonra geldi bana şu bilgiyi verdi. Yeğeni bu satırları okuyunca halasına gitmiş. Kitabı göstermeden önce demiş ki hala sen Mustafa Kemal'den niye ayrıldın? Oğlum o defter çoktan kapandı. Karıştırma demiş. <coughs> Sen kapattın ama bu defteri kapatmayanlar var demiş. Bak Rıza Nur diye bir adam senin boşanma sebebini şöyle şöyle yazdı diye açmış kitabı ona vermiş. Latife Hanım bu satırları okuyunca tüh demiş. Bu adama ben güvendim de anlattım bu vakayı. Çünkü o da zaten Latife Hanım'dan dinlemiş olarak yazıyor. Bu yazılır mı demiş, kızmış. Hala bu doğru mu? Kapattık dedim ya demiş, kapattı. Yanlış diyememiş yani, dememiş. Bu hadisenin kahramanı olan Vedat konuşmasın diye Romanya'daki büyükelçiliğe sürülmüştür. Romanya'da o zaman Ali Fuat Türkgeldi'nin oğlu büyükelçiydi. Ali Fuat Türkgeldi'nin oğlunun bir kızı vardı. Kütüphane emekliliğinden, kütüphane müdürlüğünden emekli. Şimdi adını unuttum. Yeşilköy'de otururdu. O babasından, hatta dedesinden, Ali Fuat Bey'den kalmış bir oda dolusu evraka malikti. Ve kadın, unuttum adını şimdi.
O odaya cinnet odası diyordu. Benim cinnet odam. Aradığım bulamıyorum. Çünkü bir kamyon dolusu evrak vardı orada. Fakat bir dosya çekti bu Vedat'la ilgili. Vedat'ı öldürdüler konuşmasın diye. Vedat Halit Ziya'nın oğludur. Halit Ziya biliyorsunuz Latife Hanım'ın amcasıdır. Latife Hanım Uşşakizade Muammer Bey'in kızıdır. Uşşakizade Muammer Bey Halit Ziya Uşaklıgil'in kardeşidir. Bu evrak arasında Vedat'la ilgili, yani Halit Ziya'nın oğluyla ilgili bana bir takım evrak gösterdi. Bunlar da mayınlı araziye taalluk eder, söylemeyeceğim. Ama öldürüldüğü muhakkaktır. Bunun bir başka delilini söyleyeyim size. Halit Ziya Uşaklıgil'in romanları tekrar tekrar basılır da bir kitabı vardır ki bir defa basılmış, bir daha basılmamıştır. Bu kitabın adı Vedat için. Vedat onun oğludur ve Latife Hanım'ın boşanmasında bir çirkin fiilin failidir. Vedat'ın öldürüldüğünü o da bu kitapta ima eder, erkekçe söyleyemez, mertçe söyleyemez. Çünkü Vedat'ın ölümü Mustafa Kemal'in sağlığındadır. Hatırat yazmaya gelince Latife Hanım hatırat yazmıştır. Belli bir müddet sonra basılmak üzere. O müddet şurada 5-10 sene evvel dolmuş. Bunu bir heyeti ilmiyeye göstermişler. İlmi heyete göstermişler. Şimdi adı aklımda değil. O zaman 90 yaşlarındaydı. Halen yaşıyor mu bilmiyorum. Lozan'da da Nihat Reşat Belger. Nihat Reşat reisliğinde bir komisyon inceledi. Gazetelere beyanat verdi. Bu hatırat bugünün şartlarında yayınlanamaz. En az 25 sene daha beklemesi lazım dedi. Bu hatıratla ilgili de ortalığa çıkan bilgi de bundan ibarettir. İçinde ne varsa Mustafa Kemal'in vasiyeti gibi açıklamayı mahsurlu görüyorlar.
Acaba Rıza Nur'un yazdığı vakayı mı yazmıştır, başka şeyler mi yazmıştır? Bilen yoktur. Nihat Reşat 25 sene daha yayınlanamaz deyince hatırat kaldırmıştır.